Seyrettim canım çıktı
Ağla.
O Türkan yok mu?
O Türkan
yine.
Ay canım.
Gün gelir kaç film seyrettim canım çıktı ağlamaktan. O Türkan yok mu? O Türkan yine öptü.
Ay. O, ay hoş geldin.
Efendim, Türkan şarkısı dillerde.
Evet. Evet evet.
Bir sürpriz yaptılar size.
Evet, eksik olmasınlar benim, ne diyeyim onlara, gönül, gönül e, bağım olan seyircilerim, her yere gelen e, Metin Şamdanlar, e, kimler var bugün? Her yere geliyorlar, eksik olmasınlar. Canımsınız. Çok teşekkür ediyorum size. Canım, arka, Türkan Hanım, Türkan Hanım da benim sevgilisinin adını değiştirmiş, Türkan koymuş Türkan Hanım da. Metin Şam'dan yıllardır benim, nerede o, kaç senedir, evet. Yani otuz.
otuz,
Evet, otuz yıllık Türkan Şoray kolik.
E,
Her zaman, her yerde.
Ama nereye, evet, kalkıp nerelere geliyorlar. Gene burada da dün de. Canımsınız benim, ben ne diyeyim bilmiyorum ki. Ne güzel işte.
Allah sizlere uzun ömür versin diye.
Teşekkür ediyorum. Size teşekkür.
Önceki kuşak olsun.
Tamam peki.
Her kuşak Türkan Şoray. Kısa da uzat, kısa da uzat.
Tamam peki.
İmzayı biz attıralım.
Aa tabii, hay hay tabii.
Orkun Çetinkaya.
Efendim?
Orkun.
Orkun. Ee, buranın şeysi değil mi? Hayırlı olsun diyeceğim şimdi. Orkun Çetinkaya.